SGK açıkladı, memur emeklilerinde ödeme tarihi verildi. Bu videonun manşetinde tüm emeklileri ilgilendiren bazı gelişmeler yaşanıyor. TÜİK'ten peş peşe hamleler geliyor. Neler oluyor detaylıca anlatacağım. Sadece bu konuyu değil, özellikle bu peş peşe hamlelerin yakın dönemde yüksek sesle dile getirilen seyyanen zam talebiyle önümüzdeki süreçle nasıl alakalı olduğunu da sizlerle paylaşacağım. Hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olduğunuz için teşekkürlerimi sunuyorum. SGK'nın açıklaması şu: memur emeklileriyle ilgili açıklamada emekli sandığı kapsamında aylık alan vatandaşlarımızın 2025 yılı Temmuz ayı zam farklarını 25 Temmuz Cuma günü hesaplarına yatırıyoruz denildi. 41C emekli sandığı kapsamında aylık alan 2.506.829 kişiye toplam 12 milyar TL zam farkını Cuma günü ödüyoruz dediler. Yani bir gecikme yok, aksama yok. Biz bu paraları bu tarihte ödeyeceğiz. Son aylarda, aslında son 6 aylık süreçte emeklilerin tepkileri, bir adım atılmaması neticesinde SGK'dan buna benzer paylaşımları görüyoruz. İşte ödemeleri şu tarihe çektik, bu tarihe getirdik, şu günde ödüyoruz, daha erken yapıyoruz. Öte yandan AK Partili vekiller emeklilerin sıkıntılarını bildiklerini ifade ederken emekliler açısından ikramiyeyi bir an önce meclisten geçirmeye çalışıyoruz diye anlatıyorlar. Ama rakamlar, maaşlar burada halen bir tartışma konusu olarak karşımıza çıkıyor. Peki emekliye dava freni dediğimiz mesele nedir? TÜİK'ten gelen peş peşe hamlelerde neler var? Öncelikle şunu söyleyelim. Biliyorsunuz TÜİK'e bir dava açılmıştı ve bu dava mahkeme tarafından reddedilmişti. Sonrasında hukuk mücadelesi bitti mi? Hayır. İstinafa taşıdı Seyfettin Çilesiz ve avukatı. İstinafta bu süreç devam ederken Cumhuriyet Gazetesi'nin ve Ali Erdem Gündoğan'ın açıklamalarına göre TÜİK istinafa başvuru yapmış ve 15 Temmuz'da yapmış bu başvuruyu. TÜİK mahkemenin davaları incelemeden doğrudan reddetmesi gerektiğini iddia ediyor deniliyor haberde. Davanın avukatı Ali Erdem Gündoğan da TÜİK'e karşı dava açılmayacağı iddiası hukuk devletiyle bağdaşmaz. TÜİK hesap vermekten kaçıyor, mücadeleye devam diyor. Yani istinafa gidip TÜİK bana açılan davalara direkt olarak red verilmesi gerektiğini ifade etmiş. Hiçbir şekilde mahkeme aracılığıyla TÜİK'e dava açılmayacak mı? Burada istinaf kısmını kastediyorlar anladığım kadarıyla. TÜİK'in tek adımı bu mu? Hayır. Diğer bir mesele ise Seyfettin Çilesiz'le ilgili. Sözcü'nün haberine göre daha önce biliyorsunuz Seyfettin Çilesiz'e bir icra gönderilmişti. 46 bin liralık. Haberin detaylarına bakarsak haberin detayında şu yer alıyor.
Daha önce TÜİK, Seyfettin Çilesiz davayı kaybetti denilerek davanın masrafları ödemesi için bir icra gönderiyor. 46 bin liralık. Seyfettin Çilesiz kızından borç alarak bu parayı ödüyor. Ardından bununla kalmıyor TÜİK, bir de tazminat davası açıyor. 50 bin liralık. Peki tazminat davasının gerekçesi nedir? İşte şu şekilde detaylar var. TÜİK Ankara Nöbetçi Asliye Hukuk Mahkemesi'ne açtığı 30 sayfalık tazminat davasında kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kendisine verilmiş olan görevleri titizlikle yerine getirdiğini savunmuş. Yani biz Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bize ne görev veriliyorsa onu yapıyoruz diyor. Buna karşılık Çilesiz'in sosyal medya hesaplarından TÜİK ve başkanını hedef göstererek hakaret içerikli ve suç teşkil eden paylaşımlar yaptığını ileri süren TÜİK, başkanlık makamı açıkça belirtilmek suretiyle ağır hakaret ve iftira içerikli paylaşımlarla doğrudan hedef gösterilmiş olup bu suretle kurumumuzun kişilik haklarına ağır ve haksız saldırılar gerçekleştirilmiştir diye bir açıklama yapılmış. Çilesiz eleştiri sınırlarını aşarak TÜİK ve başkanına toplum nezdinde küçük düşürücü ithamlarda bulunduğunu savunan TÜİK, yapılan bu paylaşımlarla kurum başkanının görevini kötüye kullandığını, kamuoyundan belge ve veri sakladığı yanılgısının oluşturulmaya çalışıldığını ileri sürmüş. Şurası çok ilginç. TÜİK, Çilesiz'in paylaşımlarıyla TÜİK'in itibarının sarsıldığını, yaşadığı ulusal ve uluslararası prestij kaybının da bu paylaşımlardan kaynaklandığını savunmuş. Yani TÜİK'in bunca eleştiriye maruz kalması, onların ifadesiyle prestij kaybına sebep olduklarını söylemesinin büyük payı Seyfettin Çilesiz'den kaynaklanmış. Ali Erdem Gündoğan burada bir açıklama daha yapmış. Onu da söyleyeyim. Bu meseleyle ilgili emeklinin hakkını savunan emekli ceza hakimi davalarla, cezalarla susturulmak isteniyor denilmiş. Bu arada sadece bu dava konusu değil, bu davayla sınırlı değil, bir de seyyanen zam davası var. Onu da konuşacağız ve diyor ki Çilesiz'in milyonlarca emeklinin sesi ve umudu olduğunu, paylaşımlarının suç olmadığını belirten Gündoğan, TÜİK paylaşımların hakaret, iftira, suç uydurma gibi ağır ithamlar olduğunu iddia ederek Çilesiz'i ceza davası açmakla üstü kapalı tehdit etmektedir diye konuşmuş. Yani aslında Ali Erdem Gündoğan'ın açıklamasına bakarsak sadece bununla sınırlı değil, icra, tazminat değil, üstüne bir de ceza davası açılacağının sinyalini veriyorlar diyor. Gelelim sonuç kısmına. Emekliye dava freni konusunu şöyle anlatmak lazım. Burada biliyoruz ki sadece Seyfettin Çilesiz TÜİK'e dava açmadı. Daha önce DİSK açmıştı. Orada da farklı mücadeleler sürüyor ve Seyfettin Çilesiz'le paralel bir şekilde bazı emekli dernekleri de davalar açtılar. Hatta farklı kişiler de bu davaları açmışlardı. Biz bunun haberini paylaşmıştık. Şimdi buradan Seyfettin Çilesiz üzerinden yeni davalar olursa öncelikle mahkeme aracılığıyla bakın Bu mahkemede reddediliyor. İstinafa giderse de istinaf bunu otomatik olarak reddedecek. Boşuna uğraşmayın gibi bir çaba içerisine girilmiş olunabilir. Buradan emekliye seyyanen frenini de şöyle görmek lazım. Biliyorsunuz sadece bu dava değil. Seyfettin Çilesiz SGK'ya da bir yazı yazmış. O gelen yazının neticesinde yeni bir dava açacağını söylemişti. Neyin davası? Zamanında memurlara verilen 8.077 liranın memur emeklilerine de verilme meselesiyle ilgili o rakamda 20.000 lira olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi burada hem bu meselenin bir anlamda önü mü alınmaya çalışılıyor acaba? Bu dava süreciyle paralel bir şey yaşanmıştı geçtiğimiz süreçte. Özellikle bu 7-8 aylık süreçte. Dava devam ederken emekliler sosyal medya üzerinden seyyanen zam meselesi üzerinde bir örgütlenmeye yol açtılar. Bunun neticesinde ana muhalefet CHP bunu gündemine taşımak durumunda kaldı. Kanun teklifi verdi. Ardından iktidar ortağı MHP de bunu gündemine aldı. Tabii bu mevcut iktidarın hiç istemeyeceği konular arasında bütün emeklilere bir anlamda bir seyyanen zam yapmak mı ya da işte o dönem seçim dönemi geldiğinde ya da bir referandum dönemi geldiğinde geçici çözümlerle bu süreci geçirmek mi? Bütün emeklilere seyyanen zam meselesinden biraz iktidar kaçınacaktır. Ama burada emeklilerin dikkat etmesi gereken noktanın başında şu yer alıyor. Eğer siz talebinizi tek bir ses halinde siyaset arenasına taşırsanız ve seçim dönemi geldiğinde o günlerde biliyorsunuz siyasetçiler seçmenleri çekmek için ellerinden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorlar. Eğer seyyanen meselesi tam anlamıyla gündeme taşınmazsa ne olur? Daha önceki gibi muhalefetin işte en düşük emekli aylığı asgari ücret ya da farklı bayram ikramiyesi üzerinde yoğunlaşma bir kampanyasını görürüz. Ama seyyanen meselesini ciddi bir şekilde gündeme taşırlarsa bu kez şöyle bir şey oluşabilir. Bunlar uzak şeyler değil. Daha önce EYT'de yaşamıştık bunu. Ben şu kadar seyyanen zam veriyorum, ben bu kadar seyyanen zam veriyorum yarışına bunu dönüştürürler. Ve bu kez iktidarın bunu seçimlerden önce yapması gerekecek. Yani anlatmaya çalıştığım nokta yine dönüyor dolaşıyoruz. Emekliler bir konu üzerinde yoğunlaşabilir ve bunu siyaset arenasına taşıyabilirlerse sonuç almaya daha yakın olabiliyorlar. Değerli izleyenler, bu gelişmeleri sizlere özetlemeye çalıştım. Sizden ricam çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.